Arkadaşlar bir dakika. Her şey hazır. Bura değil tabii ki de. Arkadaşlar hesabım geri geldi ve sizlerle artık oyun oynayabileceğim. Arkadaşlar arka eklem istek atmak isteyen ismime baksın. Burada şimdi göstereceğim. Abi bakın ismim Mert abim otuz bir altmış iki. Geri geldi arkadaşlar hesap. Bakalım hesabımdaki şeye bakın. Ee, blok ganimetleri. Size demiştim hatta bu hesapta blok ganimetlerini. Dostlar, ben iki dakikaya geliyorum. Bir durdurup geliyorum. Dostlar geldim. Şimdi başlıyoruz dostlar. Başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz. Dostlar gücüme bakın, dört yüz seksen bir milyon canım var. Bir tane magma küpü var. Bir tane kişiden aldım. Bir tane deneyim iksiri var. Burada kullanamam. Yani ceza verirseniz cezalarınızı yaparım. Ama çok zor olmayacak. Ama çok zor olmayacak dostlar. Bakın şimdi ne kadar güçsüzüm. Ama bununla normalde bunu öldürmemiz imkansız. Bunu da tek atmamız. Buna belki. Ama ben levelim yüksek olduğu için tek atıyorum. Öl bakayım. Öl canım. Öl canım benim. Aslında bunlara iki atıyorum. Yani keşke bu yeşil tarafı tekleyebilsem. Mükemmel olurdu. Canım bile gitmiyor ya. Bu zırhlarla on beş K canım varsa yani bu zırhlara gerek bile yok hatta. İnternet çok çekmiyor dostlar ya. Heh, bak geldi. Arada bir geliyor arkadaşlar. Bakın sekiz bin canım var. Gerek bile yok diyorum.
Bekleyin. Respawn. Tek yedim. Reset attım. Heh, şimdi aldım kılıcımı. Kaç vuruyorum arkadaşlar sizce? kırk altı milyon mu ne vuruyordum ya? kırk dörtmüş. Şunun içinden kral tacı gelmesini bekliyorum ne zamandır ya. Yes. Ben aldım değil mi? Yay. Kral tacı neden arkadaşlar istiyorum biliyor musunuz? Çünkü kral benim dostlar. Uhu. Acayip güçlü olacağım. O zaman kral tacını rahat bir şekilde takarım. Önüme geleni öldürürüm. Dostlar oynamak isteyen gerçekten oynayabilir. Oyunun ismi V on Blocks ganimetleri. Eğer V on Blocks ganimetleri çıkmazsa on bir yazın, dokuz deneyin. Deneyin arkadaşlar yani. Çıkar her türlü yani. Tek yedim ya. Şey takayım bir şeyle. Heh tamam, canım içinde geldi. Şöyle bir tane de alt mı taksam? Tak. Taktım. Alt da taktım. Hiç canım yok gibi duruyor şu an arkadaşlar. Arka sesler çok fazla arkadaşlar. Biraz kıstım. Kıstım, şimdi de hiç gelmiyor ses. Hayırdır oğlum sana, sen çocuğu öldürüyor. Hayırdır lan. Ben de o zamanlardan geçtim ve birilerini öldürdüm tabii ki de. <laughs> Beni öldürenleri ben de öldürdüm ama bu öldürüyor direkt. Bir de herkes çalıyor arkadaşlar ya. Bu oyun bazen çok sinir bozucu. Konuşamadım. Arkadaşlar bu dünyadaki her şeyi tek atıyorum. Bir tek bir tane boss'a tek atamıyorum, o kadar. Çıkındı jockey mi dersiniz? Arkadaşlar bu arada arkadaş eklerseniz sizle burada elmas setler kasarım ve size elmas set yaparım. Rahat bir şekilde yaparım. Bakın burada buna vurduğumuz zaman ölmüyor. Biraz hastayım arkadaşlar. <clears throat> Ama tam böyle çok değilim. Ya sen de bir git Elmin ya. Yok tövbe estağfurullah. Bak öldürürüm, tek yatarım.
Adam o zaten internetim çekmiyor çok. Arkadaşlar ben benim odamda olduğum için internetim çekmiyor. Benim odamda internet çekmiyor çünkü. Oturma odasına geçemem. Orada misafirler duruyor. Misafir çocuğu var. Ne yapacağımı bilmiyorum. Evde kapana kısıldım. Hem çocuğu öldürdüm. Hem de Alle'yi öldürdüm. Ne kadar güzel bir şey. Neyse bunu alayım diye hiç kimse almasın. Çalarlar. bin dört yüz mü? Çok komik. Yani benim için önceden bin dört yüz benim için yani bir dünya şeyiydi. Bendeki en iyi şey önceden arkadaşlar en fazla iki yüz vardı. Şu an en fazla elli dört K var. Geliştirdim bunu da o yüzden. Normalde bu kırk iki K mı ne, kırk bir K mı neydi? Seni öldürmezsem olmaz. Canım istedi, öldürdüm. Aynen elli dört K. yüz altmış kilo taşıyorum. Bütün zırhımı taşıyınca yirmi beş burada. Burada yirmi bir burada. kırk, altmış bir, yirmi beş daha, seksen beş, ay seksen altı, seksen altı, bu da var. Oo, çok fena. Hmm, çok fena arkadaşlar. seksen altı, yüz on altı. Beynim yandı ya. yüz on altı, yüz altmış daha, iki yüz yetmiş altı. Heh, yaptım şükür. Arkadaşlar bu arada sizle oynadığım zamanlar açarım böyle e, videoyu. Arkolog on yedi de yazabilirsiniz. Mert abim otuz bir altmış iki de yazabilirsiniz. İkisinden birisini yazın alın. Oynayak arkadaşlar yani. Birisini yazın oynayak işte. Bakın burada çok güçlü kişiler var. Ama benim bu umurumda değil. Evet. <clears throat> Satın al gitsin. Ver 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 ver. Öde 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 öde. Ya ver artık be. Ne naz yaptın be kızım. Ha şükür. Oy, bakın bu oyuna yeni gelen kostüm. Tang kostüm. Ne kadar güzel. Tang. Komikmiş. Komik şey seni.
Bazen bana arkadaşlar benle dalga geçiyorlar. Diyorlar ki Mert ya, Mert bilmem neyi hatırlamıyorum çok. Tiki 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 tiki. Tabii efendim. Tabii efendim. Neyse arkadaşlar. Tiki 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 tiki. Of, sıkıldım ya. Ne oynasak? Ne oynasak dostlar ya? Ya da başka bir video açıp başka bir tanesini mi açsak? Aa, sıkıldım. Arabalar için Snow'dan kaç yeni gelmiş galiba. Arkadaşlar bana bir ceza verin. Ne olsun? Mesela şu oyunda şunu yap. İki oyun, birkaç oyun harici Steal a Brainrot, Ormanda doksan dokuz Gece, Bitki versus. Brainrot. Sonra onlarda ceza vermeyin. Onlarda hiçbir şey vermeyin bence. Sizle bunu da oynayacağız. Anomali oyunu. Oynasak mı hatta? Ya da Strongman mi oynasak? Bu videoya bu videoya beş like gelirse devamı gelir. Bu videoya beş like gelirse arkadaşlar Strongman Simulator'ın devamı gelir. Sizin like'larınıza bağlı. Bir rebirth'im var şu an. Rebirth atmayı düşünmüyorum. <coughs>